Normalde cuma günleri sizinle yüz yüze baktığım videoları yayınlamayı tercih ediyordum ama geçtiğimiz pazar günü vücuduma giren bir grip virüsünün beni rezil rüsva etmesiyle yaklaşık bir haftadır kendimde değildim ve ancak bugün toparlanabildim kelimenin tam anlamıyla. Bu sebeple de hala hastalığın tam geçmemesi sebebiyle karşınızda oturacak kadar iyi bir kondisyonda değilim. Mazur görmenizi rica ediyorum. Bugün size anlatacağım arkadaş motorlu bir kalem. Ne demek motorlu? Öncelikle ismini bahsedelim. Uni Kuru Toga. Uni markası Mitsubishi'nin, şöyle daha iyi. Uni markası Mitsubishi'nin alt markası, kalem üretimiyle meşgul bir markadır kendileri. Ve çok da yeni olmayan ancak çok da eski de olmayan Kuru Toga ürünüyle içten motorlu, yani içten bir mekanizmaya sahip bir kalem üretiyor kendileri ve bu kalem benim kullanmaktan en çok keyif aldığım uçlu kalemlerden biri ve aynı zamanda da bir fiyat performans kalemi. Çünkü şu an için 120 liraya da internette bulabiliyorsunuz bu kalemi. Bu yüzden bugün size bu kalemi etraflıca anlatmak istedim. Hemen ölçümünü yapalım. Kalem 14,5 cm uzunluğunda. Plastik bir kalem tamamen. Bu yüzden hafiftir. Gramaj ölçümüne gerek duymaz. Şu şekilde burada dalgalı bir grip kısmı var. Basmada ses çıkartıyor ki bence bu iyi bir özellik. Sessiz basma mekanizmasına sahip kalemler bence çabuk bozuluyor arkadaşlar. Geçmiş deneyimlerim bana bunu gösterdi. Sesli olması daha iyi. Peki bu kalemi diğerlerinden ayıran bu içindeki motor dediğimiz şey ne işe yarıyor? Aslında iki işlevi var. Birincisi kırılmayı azaltıyor kendisi. Uç kırılması bastırdığınızda. İkincisi de uçlu kalemlerin kronik sorunudur. Yani bence bir sorundur bu. Hemen bir tanesine bakıyorum size örnek gösterebilmek için. Benim tüm öğrencilik hayatımda severek kullandığım ProUse'dan bir örnek göstereceğim size. Bir dakika, şunu bir tam netliğinden emin olayım. Evet, bu şekilde devam edelim. Şimdi mesela bu kalem kaymaz tutma yeri falan çok hoşuma gider benim. Hemen kullanalım. Bakın. Başladığım yerle bittiğim yerin, yazıma başladığım yerle bitirdiğim yerin kalınlıkları aynı değil. Zamanla uç yassılaşıyor. Grafit, yani grafit maddesi sürtünmeden dolayı tabii ki yazma işlemi için kağıda nüfuz ediyor. Yani tükeniyor. Çok uzattım, kusura bakmayın. Bu sebeple de kalınlık değişiyor. Bu arkadaşta ise bunu engelleyen bir yapı var.
Bakın. Bir yerden sonra hep aynı kalınlıkta yazıyor. Bu benim çok yatay tutmamdan sebep kalın yazdı. Daha dik yazacak olursak şöyle. Şimdi bir yerden sonra artık değişmiyor. Peki neden değişmiyor? Çünkü bu arkadaşın içindeki bu motor siz bastırdıkça sizin bastırma enerjinizi ucu çevirmek için kullanıyor ve bu sayede de dönme hareketi sebebiyle hep aynı kalınlıkta, hep aynı yüzeyde böyle dönerek yazmış oluyorsunuz. Kalemin bu özelliği elbette bu kalemin alameti farikası. İsmi de bu motordan geliyor zaten. Malzemelerin tüm plastik. Ya burada çelik görünümlü bir şey var ama bence bu da plastik. Çelik gibi gelmiyor bana. Şeffaf bir tasarıma sahip. Bütün gövdesinin içini görebiliyorsunuz. Klipsi çok iyi bir klips değil, yani kırılma riski taşıyor. Ama günlük kullanım için de gayet yeterli. Bu yazma deneyimi iyi bir açıdan yazamadığım için kötü olan yazım daha da kötü oluyor. Kusura bakmayın. Özellikle lise öğrencisi ya da üniversite öğrencisi, hani demem o ki klasik sınavlara soru ve cevabı şeklinde şıklı değil de yazmalı olan cevapları vermek zorunda kalan arkadaşlar için bu kalem iyi bir kalem. Çünkü sürekli sizin hani kalınlaştı, inceleşti gibi şeyleri düşünmenize gerek yok. Kalem bunu kendi kendine halledebiliyor zaten. Bu sebeple de herkese öneriyorum. Bunun bir üst modeli de var. Tamamen çelik bir gövde kullanılmış. Ama bence bu versiyonu hem fiyat performans açısından hem de hafiflik açısından öbür modeline göre daha iyi bir tercih olacaktır diye düşünüyorum ben. Elbette nihai karar siz sevgili kullanıcılarındır. 5 çeşit rengi olması lazım. Pembesi var, mavisi var, bu rengi var. Siyah ya da gri, artık ara bir renk bu. Aklımda kalan renkleri bunlardır. İlgilenen arkadaşlara duyurulur. Evet, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi hem sağlık durumum pek el vermiyor hem de anlatacağım arkadaşın bu söylediklerimden daha fazla uzatılmayı gerektirecek bir özelliği yok. Son kez toparlamak için tekrar özetliyorum. İyi bir kalem, ucuz bir kalem, herkesin rahatlıkla uzun yazılar yazabileceği bir kalem. Özellikle bir de 2B, 3B bir tombo uç kullanırsanız çok bastırmanıza gerek kalmadan yazımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Haftaya eğer saatim durmazsa tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim. Görüşürüz. Ya da görüşürüz. Fark etmez.